Abla nasılsın? Sağ ol, teşekkür ederim. Sağ olasın. altı Şubat'ta büyük bir yıkım yaşamış Adıyaman'ımız gün geçtikçe iyileşiyor, gün geçtikçe yaralarını sarıyor. Şu an Altınşehir'de Aryon Alışveriş Merkezi'ndeyiz. Burada yeni konsepte uygun çokça işletmemiz var. Bu tür işletmelerin açılması hem gençler için hem Adıyaman'da yaşayan tüm halkımız için çok anlamlı. Gerçekten insanlarımızın hem ferahladığı, hem rahatladığı hem de keyifli alışverişler yaptığı mekanlar. Bu mekanların artması gerekiyor. Adıyaman'ımızın yeniden ayağa kalkması, ticari hayatın canlanması, istihdam anlamında yeni imkanların, yeni kapıların açılması anlamında son derece kıymetli. Bu güzel eseri şehrimize kazandıran iş insanımız Sayın Haşim Akbal'a ben teşekkür ediyorum. Ve bu tür yatırımların diğer iş insanlarımıza da örnek olmasını istiyorum. Tüm Adıyamanlı iş insanlarına, sanayicilere, hemşehrilerimize, il dışındaki hemşehrilerimize açıkça çağrı yapıyorum. Gelin Adıyaman'a katkı sağlayın, Adıyaman'a destek olun. Biz belediye olarak sonuna kadar tüm kapıları, tüm imkanları sizin için zorlayacağız. Yeter ki şehrimiz, bu güzelim kent, bu kadim kent yeniden ayağa kalksın ve çocuklarımıza, gençlerimize güzel bir şehir bırakalım. Bu konuda biz üzerimize ne düşüyorsa yapmaya hazırız ve bundan sonra da yapacağız. Adıyaman hepimizin memleketi, Adıyaman hepimizin vatanı. Bu memleketi, bu vatanı ancak dayanışmayla, yeni yatırımlarla, yeni desteklerle ayağa kaldırabiliriz. Bunun başka yolu da yok. Bunun için güçlü bir dayanışmaya ihtiyaç var. Bu dayanışmanın bir parçası da yeni yatırımlardır, yeni istihdam alanlarıdır. Bu konuda herkesi duyarlı olmaya davet ediyorum. Bu arada hazır kıymetli basınımız buradayken de şu anda İstanbul'da geçirdiği kalp krizi sonucu hastanede tedavi gören e, hemşehrimiz İstanbul Milletvekili Sayın Sırrı Süreyya Önder'e de geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Önceki gün hastanede yakınlarını ziyaret ettim. Kendilerini, kendileriyle bir araya geldik. Adıyaman halkının duası hemşehrimiz Sırrı'yla, Sırrı Bey'le birliktedir. Bütün Türkiye'nin duası onunla birliktedir. İnşallah sağlığına kavuşur ve yeniden parlamentoda o güzelim esprileriyle hem parlamentonun hem de Türkiye'nin stresini dağıtır ve Adıyaman'a ve Türkiye'ye hizmet eder diyorum. Tüm yakınlarına, dostlarına, bütün Adıyaman'ımıza da geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Teşekkürler. Gelsinler bakalım. Bunlar senin kızların. Gel. Önce, önce bu.